Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta tarihi geçmiş çikolataları satıp MrBeast'i kurtaracağız. Bakalım nasıl bir oyun olacak, benim hiçbir fikrim yok. Yani çikolataları kime satacağız? MrBeast'i kim kaçırdı bilmiyorum. Şu an Twitch'te canlı yayındayız. Seni de yayınlara bekliyoruz. Açıklamalarda link var. Hi YouTube, hi YouTube. Şimdi oyuna giriş yaptık. Benim oyun buraya gitmemi istiyor. Hi hi. Yo, 2x sprint almak istemem. Siz de chat'tekilere selam göndermeyi unutmayın. Çünkü biz şimdi bu oyunu oynayacağız. Ondan sonra tekrar eğlenceye devam. Ama sen yayınlara gelmediğin için bunu kaçıracaksın. Cancel. Abi ta bak şuraya gitmem için şey hızlandırıcı almam için Tycoon'u şuraya vermişler ya. Şimdi önce bir Tycoon'umuzu almamız lazım. Tycoon'umuzu bir alalım. Buralarda ha bunlar şey daha ilk başlayanlar falan. Ya abi istemiyorum istemiyorum. Ha Tycoon'unu al. Aç. Aha. Mr. Feast gets cancelled. YouTube değil mi buraya? Today's video we are pretending to be a homeless. Anyone who's Aa, homeless olmuş Mr. Beast mi? Öyle mi? Ya da homeless gibi takılacağız diyor. Sen ister misin diyor. Bro, Mr. Freeze. <laughs> Why you get me money? Ha, neden şu yaşlı fakir adama vermiyorsun ki parayı diyor. Evsiz gibi yapacağız. Uncle Steve paparazzi to cancel you. Aa, paparazileri arayacakmış mı? Mr. Beast'in işini bitireceklermiş. Parayı evsize vermiyor. Diyor ki en iyi evsiz rolü yapana veririm. Aha, paparaziler geldi. <laughs> Aha, 100 bin doları yakıyorum diyor. Aha.
Outrage is growing overnight about a YouTube superstar, Mr.
Aga haberlere çıktı.
Feast, appears to make fun of a homeless man by flaunting $100 in front of him and offering else instead.
Mr. Feast haberlere çıktı şu an. Onun gözünün önünde diyor ki ben başkasına, yani evsiz rolü yapan kim iyi yaparsa ona vereceğim diyor.
With a huge in the coming days, millions of users on Elon Musk's stop until Mr.
Evet, şu homeless'a versene parayı ya. Sen niye başkasına vermeye çalışıyorsun Mr. Feast? Ha, anladık, tamam, Mr.
Feast lose all 200 million subscribers.
Feast'i bitirdiler. Has lost all 200 milyon his subscribers.
It makes us question what exactly is this world.
Tamam, 200 milyon kişi çıkmış takipten. Tamam. Aga'yı takipten çıkmışlar. Uncancelled. Heh. Time to start my first Beastables storefront earn cash. Tamam, Beastables onun bir çikolata markası var ya, onu yapacağız herhalde. We will love Mr. Feast again. Ha, insanlar onu tekrardan sevecek diyorlar. Tamam. Şimdi biz burada Aga'nın çikolata fabrikası vardı ya, onun bir çikolata markası. Onu canlandıracağız ki insanlar tekrardan Mr. Beast'i sevsinler şeklinde sanırsam. Ay dur, nereye gittim? Şimdi bu ne? Hire a friend. Bir arkadaş işe alalım. Kaç dolarımız var bizim? 0. Nix. Ha, kendim yapıyorum önce. Aha, çikolataları yapıyorum. Dur. Zort. Çikolata yap. Chocolate, cool the chocolate down. Ha, onu soğut. Tamam. Wrap. Onu kapla. Şu an fakiriz. Chocolate'ı al. Dışarıda git. Tarihe geçmiş çikolatanı sat. Abi ne tarihe geçmesi? Daha yeni üretmedik mi biz bunu ya? Ah ya, cancel cancel istemem. Aha 1 dolara. Ya bana neden ikide bir karşıma çıkıyor? Cancel. İkide bir bana hız vermeye çalışıyor ya. Tamam. Burayı mı alacağım? Chocolate value. Oo, kalitesini arttırıyoruz. Tamam, kaliteli olsun ya. Öyle sıkıntılı çikolata satmayalım yani. Tamam. O zaman ben bir daha yapacağım şimdi bunu.
Tamam. Bir daha yapalım. Şuradan soğutalım. Şuradan kaplayalım. Mr. Beast para vermiyor abi. Mr. Beast bitmiş oyunda. Haberlere çıktı Mr. Beast'i. Şey yaptılar, abonelikten çıktılar falan filan. Biz şimdi onu kurtaracağız. Abi her shift'e bastığımda meğerse sprint reklamı geliyormuş ya bak. <laughs> Ben böyle bir satış şeyi görmedim ya. Abi her girdiğimde bak, her shift'e bastığımda koşmak için bunu açıyor. Basmayacağım o yüzden ama shift'e de nasıl basmayabilir ki bir oyuncu? Neyse şimdi arkadaş aldık. Bu yapacak. İşleri bu başlatacak. Aha buna da bir aldık. Hah şu son iki adım bize kaldı. Tamam. Son iki adımı da biz yaparız ya. Ne olacak ki? Al bak soğutuyorum şu an. Kaplıyorum çikolatayı da. 30 minute time wrap. That's 300. Yok veremem. Param yoktur. Birazdan shop'tan bir şeyler alırız zaten ya. Hızlıca ilerleyelim diye. Tamam. Şunu da bir alayım. Heh, iki tane çikolatam var. Şimdi iki tane çikolatam olduğu için gideceğim 3 3 6'ya satacağım. Şu ne 2x? Ne bunlar? 2x 3 hours 175. Ha bakılır. Bunlara bakacağız. Bakacağız kimin Robux'u daha fazla bakacağız. Al. Unit chocolate. Ha ikisini de sattık. Ben bir kişiye ikisini de sattık. Tamam. Güzel. Bu ne? Buy Rabbit Ireland. 69 kuadrilyon. Ne alaka ya? Ne gerek var ya? Şimdi şu arkadaşı alalım. Tamam. 9 olunca da şunu alacağız. Ondan sonra işimize bakacağız. Şimdi shop'ta neler var? Pass'lerde 2x Production Speed, Auto Collect Chocolate. Pahalı ya. <laughs> Auto Sell, Time Wraps, 2x Cash Boost. 2x Cash olur. 105. Abi şu iyiymiş ya. Şu alınabilir. 2x Boost Whole Server. Herkes için 2x boost alıyorum. Yok alamam. Herkese alamam. Sadece kendime alabilirim. Tamam şunu alalım. Bir saatlik. Al abim. Gitti paralar. Tamam 2x cash'imiz hazır. Şimdi o zaman bizim çok çok hızlı çalışmamız lazım.
Not enough, not enough.
Bir saniye. Hızlıca çalışmamız gerekiyor abi. Şuraya da bir kişiyi alırsak var ya 10 numara olacak. Oradan çatır çatır biz çikolataları alacağız. Durun hemen geliyorum. Ya tamam al. Hız botu da al. Tamam hız boost al al al. Her seferinde shift'e basacağım için bu her seferinde çıkacak. Yapacak bir şey yok. Hız boost'u bu mu? Your account has been not been charged. Tamam. Abi hız böyle mi yani? Bu hızlı mı oldu? He? <laughs> Dolandırıldığımı mı hissediyorum acaba? Evet o küsürlerde bir Robux'um var evet. Tamam şimdi herkes çikolataları yapıyor güzel. 4 bak şimdi worker speed 25 17. Şunu bas bir daha bas. Bir daha basamıyorum. Dur çikolatayı alayım. Abi şu shift niye böyle oldu ya? Aha, bir anda 139 dolarımız oldu. <laughs> Gayet iyi. Şurada da mı bir şey var? Burada ne? Crunchy Production Area. Oo, yeni yer açıldı. Abi ora pahalı ama biz önce bu tarafı bir halledelim. Şimdi dur. Chocolate capacity. Şunu al ya. Kapasite önemli abi. Şunu da bas. Tamam. O kim ya? Zeus gelmiş. Abi. <laughs> Ya yayından nereden buldun beni ya? <laughs> AS AS. <laughs> Yayından nereden geldin de buldun bizi ya? Sen nereden geldin?
Çikolataları sat. Şimdi chocolate will be worth 2x more in... Aa, 15 dakika boyunca galiba 2x olacakmış chocolate fiyatları. Tamam. Abi bak şurayı biz bir basmamız lazım. Kapasiteyi bir bas. Fulle fulle. Heh, iyi oldu, iyi oldu, iyi iyi. İyi iyi. Tamam. Bu tarafı bir fullleyelim. Şu ne? Bu bak burada bir çikolata resimleri var. Dur bakayım kaça vereceğiz? İyi, 500 para geldi, güzel. Yalnız shift'e basıyorum, hala ben hızlı olduğumu hissetmiyorum. Hiç hızlı değilim ben şu an. Ben dolandırıldım. Hop fulle. Tamam. Abi şu kapasite değil, şunu fulle. Şunlar bir hızlı hızlı bassın, biz şey yaparız. Hızlı hızlı çıkarsınlar, biz satarız ya. Böyle gidip gidip satıp geleceğiz yani. Al sen o kadar çikolata alırsın. Al. 57 dakikamız var. 57 dakika içerisinde bizim bu oyunu bitirmemiz <laughs> lazım. Yoksa boost gidecek. Al çikolataları. Fulle fulle. Tamam bu da full. Tamam 13-14 tane var. Güzel. Oh şu an var. Bak bak çok hızlı çalışıyorlar. Bak sen ekibe bak. Ekibe bak. Ekip oto koyup geçiyor. Koyup geçiyor. Hayda biz buna yetişemeyiz abi. Bunun şeyi nerede? Production speed auto collect. Auto collect chocolate al. Chocolate'ları auto collect'le abi. Ya da yok vazgeç. Bir anda içimdeki şey izin vermedi o kadar Robux harcamama. <laughs> İçim sıkıldı bir anda. Şimdi dur şu çikolataları satalım. Bunları bir satalım. Oyunun adı galiba Sell Expired Chocolate to Save Mr. Feast. Öyle bir şey olması lazım ya. O tarz bir şeydi galiba. Şimdi şuradan şunu fulllememe gerek yok artık ya. Kalsın. Şurayı bir alalım dur. Bir çalışan alalım. Bassınlar şöyle. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Çalış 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 çalış. Ay yetişemeyeceğiz. Dur shop. Al auto collect. Al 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 al. Al al al. Hiç umurumda değil şu an para. Yetişemeyeceğiz yoksa. Okey. Topluyor mu şu an? Heh topluyor tamam. Bak gözüm üstünde. Heh topluyor. Topluyor değil mi şu an? Şimdi bakacağız. Aa şu chocolate kapasiteye vermeme gerek yok artık ya. Boştan yere niye chocolate kapasiteye verdim ben? Abi boştan yere verdik görüyor musun? Kapasiteye vermeyeceğiz onu, bak hatırlatın bana. Çünkü zaten oto toplayıcı aldık. Kapasiteyle ne işimiz var bizim? Kapasiteyle bir işimiz yok yani, durduk yere niye böyle yaptık? Neyse devam. Şimdi şurayı bir fullleyelim. Zaten şunu worker speed'i alsak. İşte şunun da kalitesini arttırsak yeter ya. Kimsin? Zeus. Zeus fotoğraf çekecek. Çek bakalım Zeus. Çek fotoğraf. Dur. Yanıma gel şöyle. Heh. Zeus yerleştir kendini. <laughs> Çek fotoğraf. <laughs> Çektiysen Zeus gidiyoruz. Kendine iyi bak. Şimdi çikolatalarımız oh güzel güzel. Çikolata satarım. Mr. Beast çikolataları bunlar. Mr. Beast çikolataları bunlar. Oo 20k para oldu. Güzel. Şimdi burayı fullledik zaten. Şuranın da çok az bir şeyi kaldı. 9K'mız var. Onu da halledeceğiz. Tamam value'yu biraz arttıralım.
Arttır arttır, bas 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 bas. Tamam, bir posta daha, ondan sonra burada sıkıntı yok. Güzel. Merhabalar, günü geçmiş çikolata alır mısınız? Sağ olun, 60k verdiniz, enayisiniz galiba. <laughs> 60k'ya size dandik çikolata sattık. Günü geçmiş. Şuradan yeni arenayı açalım. Oh valla. Şuradan arkadaşları alalım arkadaşlar. Arkadaşlar. İyi. Oo, bura pahalı. Bak sen. Vay, bura pahalı. Bir tane de chocolate value. Ben azıcık şurada çalışayım mı ya? Ne yapayım? Bura pahalı. Burada azıcık zaman geçirmemiz lazım. Bu ne böyle? Tamam. Şöyle ben gidene kadar zaten 17 17. Abi burada bayağı bir bölüm var galiba. Bir saniye. Şurada ne açılıyor? Stop being trashy. O ne demek ya? Ana! Çöpleri aldı. Merhaba canım. <laughs> Yine yayından birisi gelmiş. Stop being trashy. Çöpleri, ha, buranın da çöplerini alacağız. Tamam. Çöpleri alırız ya, o kolay. Şunları bir satalım. Aha, 132k para oldu. Güzel. Güzel. Aha, ben nereye çıktım ya? Yayından geliyormuş galiba. <laughs> Yayına geldiğin için oyuna girebildin. Ama bu videoyu YouTube'dan izleyenler giremeyecek. Neden? Yayına gelmedi. Unlucky. Hızlı yapıyorlar ya. En azından hızlı yapıyorlar. Bir de şu auto collect'e aldığımız aslında iyi oldu. Yoksa biz yetişemezdik bak. Yani yetişemezdik, yapamaz. Şimdi sıradaki yer Dark Chocolate Production. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Daha 7 bölüm var. 7 açmamız için 7 bölüm var. 82k. Dur şunları da satam. Gel gel. Gel gel, al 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 al. 212k al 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 al. 221. E ben burada durayım. Ben burada durayım, satayım. Her bir üretimde kaç geliyor? 230. 260. O. Merhabalar beyefendi. Boynunuz neden yok ve neden çok küçüksünüz? O zaman bir Mr. Feast yemelisiniz. Sağ olun ya. Hanımefendi ne kadar güzelsiniz ya. Saçınız da yok. Alın o zaman bir Mr. Beast çikolatası yiyin, saçınız çıksın. <laughs> Oyunun ismini son kez söylüyorum. Sell the expired chocolates to save Mr. Feast. Öyle bir şey olması lazım abi. Oyunun adı uzun olduğu için ben de aklımı tutamadım. Şurayı bir fullleyelim. Aa, aynen ya, fullledik, aynen. Bayağı da fullledik ya. Para yetmiyor ki abi. 2x production speed, auto collect, 2x sprint, auto sell chocolates. Bunları sell satmak kolay ya. Satmak da bir şey yok. 258 beyefendi, siz bir daha alın. Beyefendi siz çok pembesiniz. Siz bir daha alın. Beyefendi. Beyefendi bir daha alın. Şu ne? Sweep the boardwalk. Ana. Yolu mu temizledim ben? Ben niye yolu temizliyorum ya? Oha, 3 milyon mu? Cut the warehouse vines. Ne oluyor dayı, biz bunları niye yapıyoruz? Bu ne? Like and invite friend. Use now, her arkadaş geldiğinde de artı 200. Yok. Gerek yok abi. Çünkü zaten çok paramız var. 100'ü ne yapalım biz ya? Rabbit Island ne ya? 69 katrilyona onu mu alacağız? Alamayız. Mümkün değil. Arkadaşlar çalışalım. Şimdi şuraya bir artı basacağız. Çöpleri al hadi. Çok gözüme takıldı çöpler. Ya da çöpleri almayayım ya. Niye alıyoruz ki boştan yere? Kaliteyi arttır.
Worker speed'i de az bas. Bas bas bas. Tamam. Maxlanmış. Güzel, tamam. Chocolate kapasiteye hiç gerek yok. Zaten auto collect her şey. Bir daha gidelim satalım. Ondan sonra işimize bakalım. Mr. Beast'i kurtarmamız lazım artık. Bak şuralara bak. Aga'nın burada resimleri var. Bu ne? Gentrification progress. Vay aha. Reis çıktı. <laughs> Paranın üstüne reisi basmışlar ya abi gerçekten. Mr. Money yani bu adam. Bunlar ne? Ha, temizlik. Boardwalk'lar temizlendi. Warehouse temizlendi falan filan. Anladım. Bence bu evi temizlemeye de çok gerek yok ya açıkçası. Ama evi diyorum burayı. Burayı niye temizliyoruz ki? Satışa paraya etki mi ediyor yani? Bir de genelde bu oyunların böyle sağında solunda bir yerde şey olurdu ama burada yok mu? Aha, clean illegal beach party trash. Çöpleri topladık. Al işte, hem para verdik. Ha, para veriyoruz bir de çöpleri topluyoruz. Ben anlamadım ne oluyor ya? Ben niye insanların bıraktığı <laughs> şeyleri, çöpleri topluyorum? 31 milyon mu? Ya git buradan arkadaşım ya. Hem çöpleri toplayacağız hem şey yapacaklar ya. <laughs> Para vereceğiz, çöp toplayacağız. O ne? Subway? Aha! Ben diyorum işte böyle oyunlarda hep olur. Ne bu? Blow up 40 milyon. 10 minutes of 2x. Ha, o özellikleri oyun içi parayla da alabiliyor. 2 minutes of 2x. 2 minutes ver. Anladım. Oyun içinde de alabiliyorsun. Ama yani gerek yok. Çok para. Şurayı full full. Burada full müydü? Ha, burayı da bir fulle. Tamam. 420K'mız var. Güzel. Abim, abim çok para. Her şey çok para abim. Ben niye çalışıyorum? Ben adamın içine girdim, çalıştım. 130K buna. Hayda, çok para ya. Gidelim. Birazcık daha satış yapmamız lazım galiba. Tamam, 89K şunu bir bas. Hemen de param bitti ya. Hemen de bitti ya. Abi çok da Robux verdik ya oyuna. 600 Robux verdik. Aha, akşam oldu. Niye akşam oldu? Oha, 11 milyon param oldu bir anda. Niye akşam oldu ya? Neyse biz akşam da çalışırız. Arkadaşlar her zaman çalışır. Milk. Ha, buralarda da bak bunlar yazıyor. Burada süt. Burada sütlü. Ha, bu crunchy'li. Bu beyaz chocolate. Ondan sonra bu dark chocolate. Tamam. Hadi fullendi ha. Ev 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 ev. 333K. 2.2 milyon mu abi, al şunu ya. Şunu al, 2x production speed'i al ya. Aa, çok param gitti. Mr. Beast'i kurtarmaya değer. Buna değer. Enjoy. Hani arkadaşlar daha hızlı ürettiğinizi göremiyorum. Abi biz yine dolandırıldık mı? Ufaktan. Ben 2x hız göremiyorum şu an. Production speed'de. Bak şu an production speed aldık. Nerede? Bu agalar zaten bir salisede yapıyordu bu işi. Umarım doğrudur yani. 500 Robux'u boşuna vermemişizdir ya. Evet. Bak şimdi 50 milyon olacak bir anda para. Gel. Pembiş. Pembiş gel buraya. Hoppa. 24 milyon oldu. Güzel. Oh, yorulduk ya. Mr. Beast için çalışırken yorulduk ya.
Dur bakayım şurada aşağı bir inelim. Başka böyle bir şey alabileceğimiz bir şey var mı? Bu ne? Boardwalk Light Post. Ne oluyor ya? Ben niye alıyorum abi bunları? Ben sokaklara bakım yapıyorum ya. Şurada ne alabilirim? 1 milyona 2x ha, olur. 10 billion. Onları veremem. 10 katrilyon, 10 trilyon yok. Tamam, ben bu kadar. Ben bu kadar yapabilirim ancak. Al çikolat. Zorlaştı ya. Yalnız ortam, dokular falan çok güzel. Dokuları güzel yapmışlar. 130k. Hadi al. Çöpleri temizleyince acaba kalite de mi artıyor ya? Bu çikolata kalitesi falan. Şunu al. Tamam, full. Evet. 2 milyon. Al. Oh, 6 milyon. Al. Bu Eminem's mi? Eminem gibi bir şey mi yoksa? <laughs> Rapçi Eminem gibi bir şey mi ya? Tam bilemedim. 2, 14, 4. O güzel, tamam, burayı da fullledik. Kim geldi ya? Zubak Vendik. Zubak Vendik. Ne baktın? Yayından değilsen çık fabrikadan. Fabrikaya dışarıdan alım yok arkadaşım. Sibel ablanızın bana ihtiyacı olabilir ama ben videoda olduğum için <laughs> ona yardım edemeyeceğim. Tamam, şimdi 62 milyon. Zubak Vendik çıkar mısın? Yayındaysan ben yayındanım de. Yayından değilsen çık git buradan. Öyle her elini kolunu sallayan giremez buraya. Upgrade'leri alalım. Oba. Hoppa. 762k param var, hiçbir şeye yetmiyor. Ha gerçi 762k bir şey değil ya. Abi foto. Gel abi foto. Gel foto. Çektin mi? 3. Ya bak beni ittirme. Fotoğrafını çek git. 3 2 1 Şak. Bitti. <laughs> Şimdi gidelim. Oo, iyi, 20. 21 mi olacak? 22 23 falan mı oluyor? 22. Ha, her üretim saniyesinde aslında 2 tane üretiyor. 24. Ha, anladım. Sattık, 272 milyonumuzu aldık. Şimdi bunlar da bak paketleriymiş. Ben hiç bakmamıştım bu paketlere. Mr. Feast. Only 4 ingredients. Bizim hala şu aldığımız şeyden boost aldık ya. Hala 40 dakika var ya. Aha, oha, 1.6 milyon oldu para. 1.6 milyar paramız oldu şu an. Arkadaşlar çekilelim. Bir çekilelim, ben bunları satmam lazım. 1.6 milyarımız var şu an ya. Kesinlikle fullleyebiliyor olmamız lazım şu an. Oradaki yeri. Gel bakayım. Hire friend. Tamam, 88 milyon, bunlar az. Al işte abi, chocolate value'yu bak yapamıyoruz. Şuna bak, worker speed 1.2 milyardan başlıyor. Mümkün değil. Mümkün değil, biz bunu yapamayız abi. 422 milyona truffle. Bekleyeceğiz o zaman ya. Böyle alacağız çalışanları, bekleyeceğiz. Mesela burası kaça? 9.6 milyar mı abi? İşte şimdi oyun pahalı olmaya başladı.
Şimdi oyun çok pahalı olmaya başladı. Yetişmiyor. Para yetişmiyor. Acaba chocolate'ları biriktirip o 15 dakika boyunca bir şey olacak falan diyor ya, orada mı satsak ya? Öyle bir şey mi yapsak? 10 billion. O arada bir böyle geliyor. Chocolate'lar şimdi 2x falan diye. Mesela şurada ne? Night occurs every 15 minutes. Because chocolate value is 2x at night. Aa! Geceleri çikolatalar 2x'e satılıyormuş. Niye kimse söylemedi? Niye söylemediniz 2x olduğunu? Abi 8 minutes var galiba. E bekleyelim. Biriktirelim, bekleyelim. Sonra şak diye bir satalım. Manyak gibi para gelsin. Kapasite yükseltmelerini yapmıyorum çünkü zaten oto toplama var. Otomatik topladığı için yapmaya gerek yok. Yani. Gerçekten niye söylemediniz ya? 7 dakika bekleyelim. 2x'e satalım paraları. Çikolataları. Bence iyi fikir. 7 dakika beklemek zorundayız. Beklememiz lazım. Ya da bilmiyorum ya, 7 dakika da çok şimdi ya, dur. Bir ara biriktiririz. Oo, 55 milyar paramız olur. Onu bir 7 dakikayı ben ayarlayacağım ya. Son 3-4 dakika bir şey satmayacağım. Son 3-4 dakika satmayız. Orada satarız. Ama 7 dakika boyunca biriktirsek gerçekten çok fena para olur. Bro okey. Bu nasıl bir çalışmak ya? Bir çalış bakayım bir. <laughs> Böyle bir çalışma mı var ya? Kollar kırıldı. Tamam şuraya. Bu ne, bu tek başına mı çalışıyor bu? Ana! <laughs> Limon sever tek başına çalışıyor. Kıyamam ya. Limon sever, dur dur. Sen yorulma, dur. Gelmiş izleyicimiz çalışıyor orada ya, iyi mi? <laughs> Duygulanırım. Duygulanırım. Abi ben de diyorum ne oluyor? Orada kim çalışıyor? Son 3 araya kaldı. Onu da bitirelim. Agayı kurtaralım. Son 6 dakika. Son 3-4 dakika boyunca bir şey satmayacağım muhtemelen. Çünkü 2x satış olacak. 2x satış olacaksa niye satalım yani, değil mi? Şimdi son 1 dakika. Geceleri aha 58, 57, tamam 110 tane şey birikmiş. 110 tane. Kayra abi seviliyorsun diye cheer atmış. Teşekkürler Kayra. Biz de seni seviyoruz. Son 48, 46, 45. Muhtemelen bunu sattığımızda işte efsane para kaldıracağız. Son 10, hadi bakayım. 130. Oo, 207 tane çikolata nereden geldi? Ha, bazılarının hızı var, bazılarının hızı yok. Doğru. Aha. Aha, akşam oldu. Sat. 3.69 trilyon mu? <laughs> 52 saniyede şuradaki yere basıp geri gelebilir miyiz ki ya? 45, 44. Oradan home derim. Tamam dur. Home derim. Home der yetişirim oradan, dur.
Tamam, upgrade. Şunlara bas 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 bas. 170 billion. Hadi 25 saniye. Bye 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 hop. Tamam. Home de. Nerede yaşadığını söyler misin? Wow, 3.2 trilyon bir daha geldi. Hadi ne olur, hadi hadi son 4 3. Hadi bir daha bir daha bir daha bir daha. 2 1. Tamam. 15 dakika sonra bir daha 2x olacak. 5 trilyon paramız var. Ne olduk ya? Son 2 bölüm. Şunları da açtıktan sonra artık Mr. Beast Reis'i kurtarmış olacağız. Oho! Paraya bak paraya. Arkadaşlar <laughs> izleyenler yardım ediyor şu an. Tintin. Yardım eder misin Tintin? Abi şuradan biz de basalım. Ekipçe çalışıyoruz ya şu an. Sat bakayım. 38 trilyon. Üf. Demek ki var ya 13 dakika boyunca biz biriktirsek bir satsak bitti. Oyunu bitirdik. O 37 trilyon. Vay. 37.4 30 bir 30 alabilir miyim? 43. Uuu. Bizim çikolatalar ne pahalı ya. <laughs> Bizim çikolatalar harbi çok pahalı. Şunu temizle, şunu temizle, şunu temizle. Ne oldu? Şurada ne var? Clean alley bags. Bunlar temizle. 10K, 10K, 10K. Ya ben buraları niye temizliyorum ha? Belediye miyim ben ya? Aa! Bunu belediye yapsın. Ben niye yapıyorum? Şu an 10 dakika var. 10 dakika boyunca paraları biriktirirsem muhtemelen katrilyonu buluruz. 10 dakika boyunca çikolata satmayacağım. Hatta 10 dakika boyunca satmayacağım. Ve gideceğim. Şuradan 10 billion. 10 bilyona şunu alsak. Aynen 2x'i de oradan alırız. Tamam. Tamam. Şimdi halledeceğiz. Oh. Bak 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 bak. Fabrikaya bak be. Fabrikaya kest. Aa, golden çikolata. Dur, buraya kimseyi almamışız ki. Çünkü alamıyormuşuz. Bir çalışan katrilyonla alınıyor. Arkadaşlar rica etsem. <laughs> Şuralarda bir çalışabilir miyiz 2 dakika? Şuralarda çalışalım lütfen. Chat bir el atar mısınız ya şuna? <laughs> Çünkü yapamayacağız. Abi çok pahalı. Gerçekten müthiş pahalı şu an. Tamam, bir 9 dakika boyunca hiçbir şey satmıyoruz. Burada çalışıyoruz. Ondan sonra gece olunca satıyoruz 2x'ten. Muhtemelen bitiriyoruz oyunu umarım. Son 22-21. Hadi. Şimdi bunları satınca Aga'yı kurtarmış olmamız lazım. Mr. Beast. Değerimizi bil Aga. <laughs> Senin için bak burada bir saattir çikolata üretiyoruz. Buramıza kadar geldi artık. Hadi 5, 4, 2x olacak şimdi. 3, 2, 1. Aha, gece oldu. Şimdi dur. Abiler çalışın abiler. Abiler çalışın. Ben hemen gidiyorum. Şu aşağıdan 2x'i alacağım. Oradan da onu bir vuracağım. Umarım katrilyonlar kentrilyonlar. Hadi en ucuzundan al şöyle. 10 billion. Aa, 10 billion da çokmuş ya. Bir anda para çok eksildi. Şimdi sat. Hadi bakayım. Umarım güzel bir para gelir. 20 katrilyon. <laughs> 20 katrilyon. Şurada biraz bekleyelim ya. Gelen her çikolatayı satalım şunlara. 73 milyona çikolata satıyoruz abi. Bu nasıl bir Mr. Beast çikolatasıymış ya. Mr. Fist biraz ucuz yap şunları abi. Şuna bak. 70 milyon veriyor insanlar. Son 7 saniye, hadi bir satış daha gelsin. 5, 4, 3. Tamam, son satışımızı da yaptık. 20.8 katrilyonumuz var. Şimdi açabiliyor olmamız lazım. Ha, 1 katrilyon güzel. Ne? 20 kentrilyonmuş o, katrilyon değilmiş. 20 QD değil. 20? Hayır ya. Farklı. Bir katrilyon var, bir kentrilyon var. <laughs> Şimdi ağlayacağım ha. Aa, kurtaramadık. Şu an zor olduk gerçekten. Bunları arttır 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 arttır. Bir sonraki 14'te yaparız gibi. Dur. Bas bas. Şuna bak. Zort olduk. Zortladık. Para bitti. Tamam, bir 14 dakika sonra biz yine burada kasıyor olacağız ve basacağız tekrardan. Umarım bu sefer kentrilyon olur ya. Tam geceyi bekleyecektik ki şurada ben bir satış yapayım dedim. 1.2 QT oldu. O zaman biz şey yapalım. Şuradan açalım hadi. Lift the store. Kapıyı aç. Ne oldu ya? Aa! Ne oldu? Hani Mr. Beast nerede? Bu ne? Mr. Feast 42K. Aha, Mr. Beast'i kurtardık. <laughs> Total playtime falan filan. McFluffins. Kina bir şey. Steve Squishy. <laughs> Ya bu nedir ya? <laughs> 1 katrilyon. 42 katrilyon. Ya ne oluyor? Çok pahalı buralar. Sonuç olarak sanırsam oyun bitti. Yani şunları da almasak da olur ya. Aselong Mak. Gone Away Wish. Ve kim bu? Why is this here? Bu neden burada? Yani buna 420 harcayamayacağız ya. <laughs> Artık bence oyun bitti. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Günü geçmiş, küflenmiş çikolataları satıp Mr. Beast'i kurtardık. Seni de yayınlara bekliyoruz. Umarım gelirsin. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.